Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O daima yaşayan, daima duran, bütün varlıkları ayakta tutandır. Onu ne gaflet basar ne de uyku. Göklerdeki ve yerdeki her şey O'nundur. Onun izni olmadan huzurunda şefaat etmek kimin haddine? Onların önlerinde ve arkalarında ne varsa hepsini bilir. Onlar ise onun dilediği kadarından başka ilminden hiçbir şey kavrayamazlar. Onun hükümdarlığı bütün gökleri ve yeri kucaklamıştır. Her ikisini görüp gözetmek ona bir ağırlık da vermez. O çok yüce, çok büyüktür. Ayetel Kürsi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Korku Hikayeleri serimizdeki bu videomuzda takipçimizin bizzat şahit olduğu ve falcı komşuları sayesinde açığa çıkan bir aşık cin olayının hikayesini onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. on sene önce kadardı. Mahallemizde oturan bir falcı abla vardı. Onu eve çağırdık ve kahve falımıza bakmasını istedik. Sıra kardeşime geldiğinde ona bir yüzük tarif etti ve o nerede dedi. Kardeşim de çantasından aynen tarif edilen yüzüğü çıkardı ve verdi. O yüzüğü bir üç harflinin onunla nişanlanmak için verdiğini söyledi. Hatta işaret parmağına takmasını onun istediğini söyledi. İnsan kılığında göründüğünü, uzun boylu, saçları omuzlarında, hatta yeşil gözlü biri diye tarif etti. Kardeşim de onayladı. Çantasını tamire götürdüğü zaman çantacıda aynı bu tarifte birinin olduğunu ve orada beklerken kardeşime fal bakabileceğini söylemiş. Kardeşim reddedince ısrar etmiş. Bizimki de iyi o zaman, benim önemli bir işim var, bugünlerde netice bekliyorum. O iş ne olacak diye sormuş. Bu da sonu çok iyi, gideceksin demiş. Halbuki kardeşim bir yere gideceğinden bahsetmemiş ve işi oldu, yurt dışına gitmişti. Neyse, kardeşim beklerken dükkana altı yedi yaşlarında ikizler geliyor ve bu adama dayı yüzüklerini getirdik diyorlar. Adam da yüzüklerden birini bizimkine yine ısrarla uğur getirir bilmem ne, para almayacağım diye veriyor. Ve aynen bizim falcı ablanın söylediği gibi bu yüzüğü işaret parmağına takması gerektiğini söylüyor.
Neyse, falcı abla bu yüzüğü taktığı zaman çok asabi olduğunu söyledi ve kardeşim de doğruladı. Yüzüğü bizim falcı abla aldı ve yerine yeşil taşlı başka bir yüzük verdi. Aradan bir iki sene geçmişti. Kardeşim yurt dışına gitmişti. Diğer kardeşim de evde arkadaşlarıyla cin çağırıyor, ben televizyon seyrediyordum. O an aklıma geldi ve yanlarına gidip birkaç soru sorup soramayacağımı sordum. Kabul ettiler. Bizimkiler sorularımın cevabını bildikleri için fincanı oynatmasınlar diye sorularımı sadece aklımdan geçireceğimi söyledim. Çünkü akıldan geçenleri okuduklarını duymuştum. Aklımdan önce kardeşim nasıl diye geçti. İyi diye cevapladı. Sonra ona yaklaşmaya çalışan bir üç harfli vardı. Yine çevresinde mi diye geçti aklımdan. Hayır yazdı. Peki neden yaklaşamıyor diye sorduğumda Saniye diye yazdı. Saniye de bizim falcı ablanın ismiydi. Bu olaydan sonra kardeşime yeşil yüzüğü sormuştum. Bize anlatmış ilk başta ama iş yerinde, dolapta, cüzdanın içinden çalındığını söyledi. Parasına dokunmayıp sadece yüzüğü almışlar. Biz o üç harflerin olduğunu düşünüyoruz hala. Kardeşim şu an evli ve bu gibi olaylar artık olmuyor. Yani kurtuldu ve dilerim bir daha olmaz. İkinci hikayemiz Gerçeğe Dönen Rüya. Normalde rüyalarımı gerçeklerle karıştırmam. Ancak bu rüya öyle gerçekçiydi ki onu gerçek bir olay gibi hatırlamış ve günlerce gerçek zannetmiştim. Bir gün anneme bir telefon geldi. Ardından annem şaşkına dönmüş bir vaziyette "Nasıl olur? Allah rahmet eylesin. Ne zaman oldu?" tarzı şeyler söylemeye başladı. Telefon görüşmesinden sonra anneme merakla sordum. "Ne oldu anne? Kim ölmüş?" dedim. Meryem halanın eşi, enişten ölmüş dedi. Neredeyse şok geçirdim. Sonra neden ölmüş diye sordum. Annem de akciğer kanserinden ölmüş diye yanıtladı sorumu. Eniştem sigara tiryakisiydi. Tabii uzak şehirlerde yaşadığımız ve babamlar sekiz kardeş olduğu için amca ve halalarımın her biriyle çok fazla yakın olamıyorduk. Eşlerinin her hastalığında hastaneye yattıklarında haberimiz olmuyordu. O açıdan normaldi öldükten sonra öğrenmemiz. Fazla şaşırmamıştım duruma. Ancak yine de bu ölüm günlerce aklımdan çıkmadı. Vay be, demek eniştem de ölmüş. İnsanın inanası gelmiyor. Daha birkaç ay önce dakika başı çayını bitirip yeni çay istiyor, büyük bardakla da içmiyor diye kızıyordum şimdi. Şimdi ise yok deyip durdum içimden.
Her neyse, olaydan yaklaşık bir hafta sonra yine bir telefon geldi. Annem bir öncekiyle birebir aynı kelimeleri kullanarak telefona cevap verdi. Konuşması bittikten sonra yine merakla sordum. Anne kim ölmüş dedim. Annem Meryem halanın eşi ölmüş dedi. Peki neden ölmüş dedim. Akciğer kanserinden ölmüş dedi. Bir anda şok geçirdim. İyi de o zaten ölmemiş miydi? Ben bir haftadır onun ölümünü düşünüyorum. Yoksa bir önceki telefonda komaya girdiğini filan haber vermişlerdi de ben mi öldü diye yanlış anladım dedim. Annem ise ne araması kızım? Daha önce aramadılar ki. Bu ilk gelen telefon deyince ben ikinci bir şok daha geçirmiştim. Defalarca bir hafta önce de telefon geldiğini, onda da Meryem halanın eşinin öldüğünü söylendiğini anlattım ama hiç kimse böyle bir telefon geldiğini hatırlamayınca ilk telefon olayını rüyamda gördüğümü anladım. Normalde rüyalarımı gerçeklerle karıştırmam. Ancak bu rüya öyle gerçekçiydi ki onu gerçek bir olay gibi hatırlamış ve günlerce gerçek zannetmiştim. Üstelik diğer anlamlı rüyalar gibi ölümü işaret eden farklı bir sembol değil, bizzat kelimesi kelimesine birebir aynı olayı görmüştüm. Günlerce bu rüya bana neden malum oldu diye kendi kendime hep düşündüm durdum. Daha önce hiç böyle bir durum yaşamamıştım. Rüya alemi gerçekten çok garip. Bazen rüyalar insanlara önceden sanki bazı olayları haber verilmiş gibi oluyor. Bazen de bir rüya gördüğümüzde ya da daha doğrusu kötü bir rüya gördüğümüzde aman tersi çıkar diye kendimizi hep avutuyoruz. Ama yaşadığım rüya durumu hiç de rüyaların tersi çıktığı efsanesini doğrulamıyordu. Değerli dinleyicilerim, birbirinden ürkütücü, gerçek yaşanmış iki korku hikayesi de burada son buldu. Sizin de etrafınızda geçen ya da bizzat sizin yaşadığınız bu tarz olaylar varsa açıklama kısmındaki mail adresime mail atabilirsiniz. Bir başka hikayelerde görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.